Sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler, Deney Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle dokunmadan düşürelim deneyini yapıyoruz. Malzemelerimizi ambalajından çıkaralım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler: bir adet balon, strafor top, somun, yuvarlak ahşap, iki adet kürdan, bir adet plastik kap. İlk deneyimizde strafor topun bir parçasını küçük bir parçaya bölelim. Balonumuzu orta boyutta şişirelim. Kıyafetimize ya da bir kumaş parçasına balonumuzu patlatmadan sürtelim. Strafor parçalarına balonumuzu yakınlaştıralım. Parçaları çektiğini ve hareket ettirdiğini göreceksiniz. Şimdi ikinci deneyimize geçelim. İkinci deneyimizde ise bir görevimiz var. Kürdanı kabın içerisinde dokunmadan ve üflemeden düşüreceğiz. Ahşap parça üzerine somunumuzu yerleştirelim. Kürdanımızı somunun üzerine düşmeyecek şekilde koyalım. Plastik kabımızı bu düzeneğin üzerine yerleştirelim. Strafor topu kumaşa ya da üzerimize sürtelim. Daha sonra değmeyecek şekilde düzeneğimize yakınlaştıralım. Ahşap kürdanın hareket ettiğini göreceksiniz. Aynı deneyi balonla da deneyebiliriz. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.